Kim bunlar ya yola düşenler? Sokak lezzetleri her adımda yeni bir tat. Dünyayı geziyoruz, her yemeği tadıyoruz. Bırak her köşe bir sır, her sokak bir bayram. Sokaklarda geziyoruz, lezzet peşindeyiz. Farklı tatlar, farklı kültürler, her birinde iz. Bir ısırık, bir lokma, yeni bir dünya. Hayat bir tat, keşfetmeye doyamayacağımız bir yola. Köşe başında bir kebap, bir çorba, bir tatlı. Her yeni sokakta bizi bekleyen bir lezzet var. Gözlerimiz parlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte Azerbaycan'a ait lezzetleri beraber tadacağız.
Evet, badımcan salatası. Azerbaycan'a özgü bir yemek. İsmini tam hatırlamıyorum. Ve Azerbaycan'a özgü yaprak sarması. Yanında şöyle küçük yoğurtla servis ediliyor. Şöyle bu şekilde geliyor.
O zaman afiyetle başlayalım. Badımcan salatası. Hemen tadımına geçelim. Burada soslarla birlikte sosumuza da bandıralım. Gerçekten bunu nasıl yaptılarsa patlıcanı galiba birkaç kere işlemden geçirmişler. İçerisinde de efsane bir sos var. Böyle bizdeki nar ekşisine benzer ama daha mükemmel bir şey. Kesinlikle herkese tavsiye edebileceğim bir lezzet. Yine Azerbaycan'a özgü yaprak sarmasının tadımıyla başlayalım. Bu da gerçekten muhteşem. İçerisinde kıyma var ekstra olarak da. İnsanın damağında enfes bir tat bırakıyor. Arkadaşlar bu da Azerbaycan'a özgü bir yemek. İçerisinde kuzu eti, kestane ve sebzelerle birlikte kavrulmuş. Gerçekten lezzetli. Burada da Azerbaycan'a özgü kendi el yapımları limonataları varmış. Bunu da tadımını yapalım. Güzel. Gerçekten böyle bir meyveli soda hissiyatı veren bir limonata. Evet arkadaşlar, Azerbaycan'a özgü lezzetleri tatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önümüzde düşbera çorbası varmış. Buraya özgü bir çorba olduğunu söylüyorlar. Baktığım zaman bizdeki mantının sulu hali. Tadımını yapalım. Fena değil ama yani mantı olarak yemeyi tercih ederdim.
Evet arkadaşlar, güzel bir müzik eşliğinde yemeğe devam ediyoruz. Kuzu pastırma eti gayet lezzetli. Biraz daha küçük kesilirmiş, daha mükemmel olmuş. Bu da lüle etiymiş arkadaşlar. Bizdeki Adana kebabına benzer bir şey. Bu neydi abi?
Bu nar kavurma.
Nar kavurma.
Elə.
O zaman hemen nar kavurmanın tadıyla devam edelim. Efsane bir lezzet. Gerçekten şekerli bir şeyin ete hiçbir zaman yakışmayacağını düşünürdüm ama gerçekten yakıştırmışlar. Tatlı ile ekşi kıvamını güzel vermişler gerçekten. Bayağı iyi. Ve yine bunlara özgü nar suyu var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla buranın narı meşhurmuş. Buram buram nar kokusu geliyor insanın ağzına. Ben yemeğe devam ederken bize afiyet olsun. Siz izlemeye devam.
Evet arkadaşlar, şu an Azerbaycan'a özgü nar kavurması yiyorum. Ben çok sevdim şahsen. İnanılmaz lezzetli bir şey. Hafif böyle bir geriden bir ekşi bir tat geliyor. Bunlar tam benlik bir şey. Ben seviyorum böyle ekşi şeyleri. Arkada da benim kızım konuşuyor. Hiç susmuyor. Ve meşhur nar suları. Her yerde bunlardan var. Bu da gayet güzel. Bu arada pipetle içmiyorum ama kızıma vermek için pipet var. Onun dışında lüle eti vardı. Bizim Adana'ya benziyor ama az önce Samet de tattı. Adana gibi değil. Ve kuzu pastırma vardı. Kuzu pastırma bizim pastırmalar gibi değil. Normal parça eti şişe dizip mangalda yapmışlar gibiydi. Ama ben genel olarak sevdim. Ha bir de çorba olarak höşmerim vardı. İnşallah adını doğru söylüyorumdur. Bizim sulu mantı, hatta Kayseri'de mantı çorbası olarak da geçiyor. Ben seviyorum şahsen ve severek yedim. Hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada Bakü özgü tatları denemeye geldi. Bu gösterdiğim Bakü baklavası olaraktan geçiyor. Sanırsam cevizli. Birazdan tadına başlayacağım. Bu da şeker burujule olaraktan geçiyor. Tadımlarına geçeceğiz sizinle birlikte. Baklava hemen buradan başlayayım. Kesinlikle baklava olarak da bir şey beklemeyin. Ben baklavanın şehrinden geldiğim için zaten beni bu zamana kadar kesen bir baklava olmadı. Bizim şekerparelere benziyor sanki. Diğerine de bakalım. Benlik değil.
Şimdi arkadaşlar, daha önceden denemiştim. İçinde ceviz var. Bence gayet güzel. Baklavayı bilmiyorum. Birazdan tadacağım. Şimdi bize böyle bir çay geldi. Demleme çay. Ama bizim çaylarla hiç ilgisi yok. Bizim çaylar çok daha güzel. Çayın yanında limon gelmesi beni duygulandırdı bir Erzurumlu olarak. Çok duygulandım gerçekten.
Evet arkadaşlar, İbrahim diye bir lokantaya geldik. Burada meşhur kebaplarımız pişiyor. Burada bu ekmeklerin arasına arkadaşlar konuluyor kebaplar. Abi anlatır mısın burada nasıl yapılıyor kebaplar?
Biz burada kebab bişiririk abi. Kebab, Azerbaycan kebab. Bakının nömrə 1 kebab evidir. İbrahim kebab evi. Biz burada kebabla oynayırıq, kebabla məzələnirik. Bildin? Yəni kim dadmaq istəsə bizim bu məzə kebablardan gəlib dada bilər. Qulluğunda hazırıq. Ha, bizim xaladenlərimiz orada, kebablarımız burada, isti-isti, qaynar-qaynar. Ərəbistandan, Şveysariyadan, İsveçrədən, dünyanın bütün şeylərindən gələrdi, bizim kebaba görə gəlirlər. Bizim kebaba görə. Yəni qulluğuza hazırıq. 24 saat, 7-24.
Burada bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Sonra ekmeğin arasına koyulup tost cihazında ekmekler ısıtıldıktan sonra yemeğe hazır oluyor. Evet arkadaşlar, İbrahim Kebap evinden aldığımız ekmek arası kebaplarımızı yan tarafta geçip oturma yerleri var. Oraya geçiyoruz. Orada yemine başlıyoruz. Gerçekten döner söylenildiği kadar varmış arkadaşlar. Ben tavsiye üzerine gelmiştim buraya. Herkesin de gelmesini tavsiye ederim. Bu yediğim etli. Şimdi arkadaşlar tavuk olan deneyeceğim. Tavuk kebabını. İkisi de birbirinden güzel. Gerçekten denemeye değer derim. Hepinize gelmesini tavsiye ederim arkadaşlar. Ben yemeğe devam ediyorum.
Bunun adı kutapana.
Et.
Etli kutapana.
Et.
Ətli qutab.
Hə.
Kutap.
Bu da otlu.
Pardon. Otlu.
Otlu.
Otlu da otun bir ismi var mı yoksa?
İçinə qoyulanın.
He.
Necə deyək? Sizdə tam başqa dildə deyilir.
Bizde mesela ıspanak koyuyorlar genelde.
Bizdə də keşniş, şüyüd, yaşıl
Keşniş, şüyüd, soğan. Soğan.
He, karışık otlar var.
Hə.
soğan, hə. Qarışıq.
Turşəng.
7 cürə.
7 cürə qoyur.
He, 7 tane ot var içinde.
Bəli, bəli, bəli.
Bu bizde gözleme olarak geçiyor. Bu şekilde gözleme yapıyorlar. Bunun hamurunu siz açıyorsunuz.
Özümüz açırıq.
Bu da şey.
Pirajki.
Pirojki.
Karışık. Bu neli?
Bu kartoşkalı.
Kartuşka.
Paket verin.
Patatesli.
Bəli.
Bizim Erzurum'da da patatese kartol derler. Size kartoşka.
Kartuşka, hə.
Kartof, kartof deyilir.
Kartof.
Kartoşka rus dilindedir, amma kartof bizim dildə. Sumaq bıraxmır onu, sumaq.
Nasıl oluyorsa
Yağ.
Belə.
orijinali nasılsa.
Hələ qoysun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, Azerbaycan sokak lezzetlerinden devam ediyoruz. Şimdi buranın tutap olarak ismini verdiği, yani bizdeki saç üstünde yapılan börekler. Bunlar 7 çeşit ottan yapıyorlarmış. Şimdi hep beraber tadımı yapalım. Gayet başarılı. Bu diğeri de etten yapılıyormuş. Bunlar kıymalı olduğunu söylediler. Bunun da tadımına geçelim. Benim favorim etli olan. Şimdi böyle başka bir şey daha var. Buna da bakalım. Şöyle size gösterelim. Bu da içi patatesli arkadaşlar. Mükemmel. Herkese tavsiye ederim. Ben yemeğe devam ederken sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Azerbaycan Bakü'de Erkanoğlu diye bir lokantaya geldik. Burada Azerbaycan'a özgü her çeşit yemekler gördüğünüz gibi. Evet, burada sarmalar, kavurmalar. Yani gerçekten her şey muhteşem görünüyor. Burada soğuk mezeler. Burada arkadaşlar her çeşit görüp görebileceğiniz her çeşit poğaçadır, börektir mevcut. Ekstra yaptıkları kendi tatlıları vesaire de var. Birazdan tadımını yapacağım sizlerle birlikte. Burada Azerbaycan özgü baklavalar, yine çeşit çeşit lokumlar. Bunlar da meşhur Azerbaycan baklavaları. Yani bunlar paklava diyor. Bizim gibi baklava değil de paklava diyorlar. Burada bir ablamız var. La bu yaptığınız nedir? Kutap da ablamız kutap yapıyor. Taze taze. Bildiğiniz burada üzerinde pişiriyor. Çıkmış hali, bu kızartılmış hali arkadaşlar. Bu yağda pişiriliyor. Bunun üzerinde de saçta yapılanlar da burada. Birazdan sizlerle arkadaşlar hepsinden alabildiğim kadarıyla alacağım. Denemesini hep beraber yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi az önce aldığımız tatlıları deneme vakti. Bunu dün de denemiştik. Şeker pure. Dün ismini sürekli yanlış söylemiştik. Samet özellikle şeker burjuva demişti hatırlarsanız. Şimdi bakalım. Böyle göstereyim. İçi ceviz dolu. Ceviz ve toz şeker var. Bence tadı çok güzel. Ben zaten bunu daha önce de yemiştim. Bu çok güzel gerçekten. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Şöyle bir şey aldık. Böyle içi çikolatalı, üstünde şerbet varmış. Hemen bakıyorum. Bunun tadı çok güzel. Buna bayıldım. Şimdi Bakü baklavası şöyle göstereyim. Bizdekinin aksine taneyle satılıyor. Bizde kiloyla, burada taneyle. Hemen bakıyorum. Yani kendine has bir tadı var. Bizim baklavalarla kıyaslama yapamıyorum. Bizim baklavalar böyle kat kat açılmış değil de içini göstereyim. Böyle sanki kalın bir hamurun içine ceviz koymuşlar gibi. Güzel, kötü değil, ben sevdim.
Bir tane. Abi patatesleri böyle yağın içinde kızartıyorsunuz. Bunları peki böyle bu hale nasıl getiriyorsunuz patatesleri? Aparatı var. Aparatla, makinayla. Bu makinalara takıyorsunuz, patatesler bu kıvamı alıyor.
Evet, patatesimiz çıktı. Tuzluyor, baharatlıyor. Yemeğe hazır kıvamda.
Afiyet olsun abicim.
Sağ olun. Arkadaşlar şimdi sizinle çubuk patatesi deneyeceğiz. Gerçekten güzel. Hem çıtırlık var hem bir yumuşaklık var. Güzel bir kıvamı var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey aldım. Göstereyim ve deneyelim. İçi şöyle peynirli. Ortasında sosis var. Etrafını peynirle kaplayıp paneye batırıp kızartmışlar. Ama güzel bir şey. Şöyle sosis gözüküyor. Bence güzel.
Arkadaşlar şimdi çiroz aldık. Çirozun tadına bakacağız. İstediğiniz her şeyi koydurabiliyoruz içine. Ben meyveli tercih ettim. İyi, güzel. Fena değil. Evet arkadaşlar, yemekler şimdi önümüze geldi. Burada muhteşem bir görüntü şeklinde sunulan badımcan salatasıymış. Tadalım. Efsane. Gerçekten patlıcanın hiç böylesini yememiştim. <laughs> Bu da şeker buruve. Buruve değil mi? Burjuva. <laughs> Şeker burjuva, tamam.
Ne?
Şeker burjuva değil mi?
Bir daha
<laughs> Hadi tamam, çekmiyor, hadi yeter.
Şeker.